Hepinize merhaba dostlarım, ben Emre. Bugün sizlerle bir maç tekrarı izleyeceğiz. Şu an e, maalesef video bulamamıştım. E, video bulamamıştım, video çekememiştim. Arkadaşlar, arkadaşlar kastım Cebo ile birlikte e, şurada gördüğünüz Cebo da base'de afık amına koydum. Cebo ile birlikte bir dalgasını aram maçı atarken on numara bir maç oldu. Oldukça komik, oldukça güzel, e, pentalı mentalı bir aram maçıydı. Oldukça zevkli olduğu için ben dedim ki bunun tekrarını çekeyim. Ee, gayet de güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi burada tabii Graves abimiz biraz troll yapıyor. Şimdi size şuradan ha buradan size bu şekilde izletirsem tamamdır. Güzel oldu. Tamam, size bu şekilde izletelim. Ekranda çok şey gözükmesin. Ee, Renekton'la aramda on numara şeyler yaptık. Bugün onun maçı. Tabii dediğim gibi <laughs> Graves abimiz biraz fitliyor. Olur bu tür şeyler. Takmayın kafanıza. Sonra zaten Graves'e falan efsane şeyler yapıyor da takım falan bozuyor. on numara bir maç. Ee, bu tür içeriklerin devamı için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmazsan çok sevinirim kanka. Graves abim yeter. Hiçbiri bende kalmıyor tabii. Hepsi Cebo'da kalıyor. Maalesef. Ama rahat olun, bu maç on numara bir maç. Renekton zaten e, yüksek elo'da çok fazla alınan bir top laner. Ya çok fazla alınıyordan kastım şöyle. Aldığında genel olarak kazanıyor. on maçın üçünde falan görürsünüz. Öyle bir e, şu an yüksek elo'da öyle bir şey. Bak burada Fili'yi gördüm, kaptım. Şimdi ultiyoruz ve Allah'ımıza <laughs> kavuşuyoruz. O sırada Cebo'yu izlerim. E, Cebo da burada.
İkide iki. Seriye bağladı.
Bu arada bir tane penta da atmıyoruz yani. <laughs> Cebo, yalnız o Blitzcrank tamam mı? on numara çekiyor. Yani adam harbi boşa atmıyor. Hep atlı dolu çıkıyor. Ben gelmişim kardeşim, bırak Cebo'yu. Hemen burada hop Free'yi gördüm an alırım. Hemen Free'yi kapıyoruz. Gerçekten oldukça güzel bir maç. <laughs> Renekton, bak Renekton diyorum. Yine Graves abim şey yapıyor. Orada ulti atmasa Q'yu da ben alacaktım. Ulti attığı için Q'mun range'inden çıkıyor. Oldukça zevkli bir maç. Normalde bunu çekmeyi düşünmüyordum ama elimde şu an video yok. Size videosu bırakmamak için <laughs> böyle yapıyorum. Bak yine Cebo çekildi yalnız. Cebo, Cebo'yu kurtardık. Normalde ipnelik olsun diye Cebo'yu öldürtüyordum. Sonra da alıyordum. Burada yapmamışım. Aa, Fiora'ya bak, sapık. <laughs> Bak sana şeye sektirdim. Camille'e sektirdim. Bak yine çekti. Fark ettin mi? Blitzcrank'in harbi helal olsun çekiyor.
Takımından biri katledildi.
Gerçekten on numara çekiyor kardeşimiz.
Şöyle şuradan iki saniye şunu alayım ve build'imi göstereyim şu anlık ne çıkmışız. Mahvolmuş çıktım. İkinci tam karabalta çıkacağım. Hemen buradan şu moda geri alalım.
İkide iki. Aman
<coughs> Hatta şu moda alalım, bu daha iyi. Ekranı full görün.
Üçte durdurulamıyor.
Hemen üçte üç. Bak. Bak. Bak dörtte dörde almaya giderken hop ne oldu kardeşim, çalındı.
Dörtte dört.
dörtte dört. Burada pentam çalınıyor maalesef.
İlk kule yerle bir oldu.
Pentam çalındı halde burada ben şey diyorum. Senin ananı. Burada Camille'e seviyorum. Tabii sonra Camille hatasını telafi ediyor. <laughs> Acaba. <laughs> Ne yok, dediğim gibi gerçekten şey çok güzel çekiyor. Blitzcrank harbi çekiyor. Ya gerçi Aram beş hiç şey sen çekmesi normal de. Çok fazla boş atmıyor. Alt on tanesinden sekize falan tutuyor. dokuzu falan tutuyor. Bak yine tuttu.
Takımından biri katledildi.
Karda Blitzcrank kazanmayı hak eden tek kişiydi. Zaten Graves bir troll şimdi bıraktığını düşünmeyin. Yine yapacak. Bak yine çekti.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Cebo'yu çekti. Hemen şuradan öldürüyoruz Keriz'i.
Kendini aştı.
Sonra hemen aşağı iniyoruz.
Takımından biri katledildi.
Hemen buradan şunu da alırsak.
Takımından biri katledildi.
Evet. Double kill.
İkide iki.
ikide iki.
Destan yazdın.
üçte üç. dörtte dört. Ve pentamız da kaçıyor. Kaçıyor.
Destan yazdın.
Kaçıyor. Kamil Davila. Kamil Davila. Kamil adamsın. Kamil adamsın. Geldim. Geldim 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 geldim. Burada tam öldüremeyeceğim. Sonra sıçra Q'yu bir koyuyorum ve beşte beş. Bunun şerefine intihar edilir.
Destan yazdın. Katledildi.
Ve ölüyoruz.
Son nefesini verdi.
Hemen buradan Cebo'ya gidelim. <laughs> Cebo'ya bak. <laughs> Paketle kaçtı direkt. Yoksa yine birisi çekerdi. Bak bak hep çekiyor Blitzcrank, hep çekiyor. Böyle biraz daha hani olayları gösterecek şekilde çekeyim. Fiora, Fiora abim götten yedi. Biz de doğduk geliyoruz. Geldik. Ulti elimle geride durdum.
Gel buraya. Aga be.
Takımından biri katledildi.
Kamil'de kalıyor killer.
Rakip ikiledi. İkide iki. Takımından biri katledildi.
Dur kardeşim.
Katledildi.
Kamil de vardı, yüksek elde alınıyor. Ya daha az alınıyor. Ee, Challenger'de falan da alınıyor burada Kamil. Hani oynanıyor. Kamil'de oynayabilirsiniz beyler yüksek elde. Bak beni çekti. Sen kime çekiyorsun diye burada aslında ultim vardı. Ultiye basamadığım için mal gibi kalıyorum geç bastığım için.
Nefesini verdi.
Burada biz de böyle bir ölüm yaşıyoruz. Kamil abimin çaresizliği.
Takımından biri katledildi.
Cebo da geliyor. Ezan okuyor beyler, Allah. Siz çok sesi gelmiyordur umarım. E gerçi ezan sizden rahatsız olacağınızı düşünmüyorum da. Yani rahatsız olacak varsa rahatsız olmasın beyler.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Oyunun ben sesini kıstım ben de şu an ama video programı büyük olsun sesini kısmayacaktır. Size ezan da olsa yüksek sesli bir şekilde gelecektir.
Rakibi katledildi.
Evet, burada double atıp orada üçlü şey penta gitmek istiyordum. Biri bizim Cebo'da kalmış. Moralim bozuluyor benim. Sonra yine uçuyorum. Grace orada olduğunu fark etmedim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tabi C C'den çıkarmadıkları için arkada bir keriz var. Tabi Kamil abinin de pat pat duruyor. Hemen şöyle build'leri de bir göstereyim. Neler alınmış, neler edilmiş. Cebo dokuz K kasmış. Biz on iki K kasmışız. Kamil de on K kasmış. Geri kalan da kasamamış pek. Şuradan bana yine hesaplayın. Beni izlerken görün. Ben direkt ben buradan üçlü kuvvetle çıkıyorum. W'mun hasarı çıksın diye. Cooldown muldan iyi olur.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Evet, bizim Cebo'yu bak burada aslında ben Cebo'yu yet- ona yetişebilirdim. Sıçram vardı yanlış hatırlamıyorsam, yokmuş. Ben burada ama ona yetişebiliyorken bilerek yetişmedim herhalde.
İkide iki.
ikide iki, üçte üç, dörtte dört, dörtte dört ve bakın burada Graves abimin krallığını görüyoruz. Ya kral oğlum, kralsın sen, kral, kral. Kral. beşte beş. Evet, normalde üç pentanın olduğu bir maç olacaktı. Tabii biri çalınıyor maalesef. Ve sonuncusu bir ve beş kardeşim. Bak sonuncusu bir ve beş. Tamam mı? Ben burada şey yazıyorum. Adamsın şey yazıyordum adama. Adamsın Graves yazıyordum. Ben diyorum burada iki, üçüncü penta dört beş altı. Diyorum, sonra baktım götten ince vazgeçiyorum.
Son nefesini verdi.
Ve ölüyorum, bak üçlü kuvveti aldım. Hemen şöyle ekranı yine böyle şu full gösterelim. Ee, hemen şuradan bir olayları izletelim. Cebo abim zaten vuruyor. Cebo'nun oynadığı çar çok saçma burada ya. Düz vuruşların en çok vuran şampiyondur kendisi.
Çünkü düz vuruşları A D kasında A P olarak vurduğu için hani karakter daha çok vuruyor. Çünkü genel olarak oyundaki karakterlerin taban büyü direnci zırhlarından daha azdır. O yüzden e, neden Corki karakteri daha çok vuruyor düz vuruşları. O yüzden en çok vuran nişancı olarak belirtiliyor zaten. Hemen şuradan biz gelmişiz. Biz daha base'deyiz. Hemen şuradan Cebo izlemeye devam edelim. Devam edelim.
Rakip katledildi.
Gerçekten oldukça zevkli bir maç. Burada fight var.
Takımından biri
Kamil öldü, o öldü, bu öldü, şu öldü.
katledildi.
Zıbap.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. İkide iki.
<laughs> Ne yapıyorsun sapık?
Rakip katledildi.
Kardeşim geldim penta. Penta ver. Pıtı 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 pıtı. Oğlum büyük milyonu bile alıyorum. Dur lan nereye gittim? Büyük milyonu bile alıyorum. Her şeyi alıyorum. Biz burada burada bayağı chat yapıyoruz. Ee, chat'e maalesef gösteremiyorum çünkü gözükmüyor. Chat'te gözükse gerçekten çok güzel olurdu. Çünkü bayağı eğleniyoruz. Ben adamla eğleme falan diye ses atıyorum. Sesler gözüküyor mu? Onu hiç dikkat etmedim tekrarlarda. Ve Blitzcrank abim yine çekeceği tuttu. Çekemedi ama bu sefer. <laughs> Yavaş lan. Evet, kedilerim evde hoplayıp zıplıyor beyler. Sağdan soldan ses duyarsanız sebebi o. Ablamın kedicikleri var. İki tane. Maşallah. Evet, burada bizim bizim adama hardcore yapıyorlar. Üf reis be. Girişe bak be.
Rakip katledildi.
Hemen bir. Pıtı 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 pıtı. <laughs> Yok canım az bu sefer gelmiyor. Büyük bası gelmez.
Takımından biri katledildi.
Şu an böyle e-spor maçı gibi. Faker, Faker, Faker what's that? Ne dediğim gibi bu <laughs> Anan abi çok güzel öldürmüş. Normalde yani video çekecektim ama ya işte gelmedi yani video yok. Bak burada Cebo'yu biliyor. Ben orada Graves'i bırakıp Cebo'yu kurtarmaya gidebilirdim. Burada Cebo diyor lan kurtarsana diye bağırıyor. Kurtarmıyoruz tabii. Lan burada şey bir arkadaş beni keseceğine falan inanmış, tamam mı, böyle emoji memoji falan çıkarıyor. Hayırdır lan? Bak bak görüyor musun? Bak ha biz böyle eğlenmeye çalışıyoruz. Bak ben de geliyorum, ben de bir şey yapmıyorum. Bak lan ben de emoji çıkarıyorum da tabii Graves'e sadece biz eğleniyoruz. Bir de Gragas eğleniyor. Bak ben vurmuyorum. Ben yanında bekliyorum. <laughs> Oldukça keyifli maç. Chat falan da oldukça zevkliydi. Sonra diğerleri gelince ben tabii topukluyorum. <laughs> Çekemedi. Ben hep Graves'le takılıyorum. Graves abimiz kral reis ya.
Abi diğerleri hard dereceli maç challenger olacak pezevenkler. Burada hemen biraz topukluyoruz. Toplayamıyormuşuz. Götten yemişiz.
Buraya kadar.
Hepsi Graves şu bak. Graves on numara baitledi. <laughs> Hemen bizim Cebo'ya geçtim.
Rakip katledildi.
Cebo'yla da video çekeceğiz diyoruz da işte bir vakit uymuyor ya. Beyler iş güç.
Üçledi.
Vakit derken, <laughs> vakit derken hep iş güç derken vakit olmuyor.
Katledildi.
Cebo orada free'yi aldı ama sonra götten yedi. Bir de Gragas kaldı. Hadi Gragas'ı izleyelim. Gragas abi. Şu arada itemleri gösterelim yine. İtemler ne alemde. Ben şu an full build olmuşum. Görüyorsunuz sapık build'i. Ve bu build aram olduğu için bir de kastığım için keyfine yaptığım bir build. Normalde böyle bir build pek de işlevi olmaz. Zaten pek de oyun sonlarına doğru işlevi olmuyor. Ama oldukça zevkli güzel bir maç.
Rakip katledildi.
<laughs> Adam kiraladı sağ burada. Ben de doğdum geliyorum. Hemen şunu kapatalım. Şöyle yapalım da full görün. Kendime bir sen kamerayı kendime bir sabitleyeyim öyle yapayım. Heh. Sapıklık. Adamı öldüremiyorum değil mi? Ben oyun sonunda gerçi gerçekten build'in işlevselliği düşüyor. Ben orada Zhonya'ya basıyorum çünkü Dead Dance'in pasifini ölmeyeyim diye.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Graves normalde bana vurmazdı büyük boss'una. O iyi dodge'lamışım. Bak Graves. Bak bak oça bak.
Rakip katledildi.
Ben bak Cebo vurmuyor bak görüyor musun? <laughs> Biz böyle keyif almaya çalışıyoruz. Bizimkiler tabii. Sapıklar oğlum, bırakın adamı, millet özgür yaşasın.
Rakip katledildi.
Son bir kere daha build'i göstereyim de diğerleri de hani artık build'i fulllediler. Oyun artık sona geliyor. Gragas, aa Gragas tank kasmış burada. İlk defa fark ediyorum ha. Demek ki ikinci pentada o yüzden hasar vuramadık bildiğin. Adam hasar yemedi. Beyler dediğim gibi son olarak build'i yine göstereyim. Build'imiz bu şekilde. Build'ler bu şekilde. Bundan sonra zaten katliam yok etme her şeyi yapıyoruz.
Takımından biri
Ben buradan yine ufağa geçtim. Bizim takım yine bir götten yiyor. Ya kanka ilk önce Q sonra ulti ataydın.
katledildi.
Daha iyi olurdu.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Sonra ben geldim. Son itemi sattım herhalde.
Bağladı.
Bakmak istiyorum. Aynen Draktharr'ı zaten koruyucu almışım. Çünkü işlevi olmadığını ben de farkındayım ama. Burada rahatım, koruyucum var diyorum. Rahat rahat takılıyoruz. Ufa aldım.
Daha işlevsel build yapsaydım emin olun oyun sonunda da vurduk ama eğlencesine bir maç olduğunu söylemiştim size. İçime gelirse diye elim W'ye basmış. Evet, Graves abim. Vurmayın oğlum adama. Ben adama bir kere vurdum, ölürse kulede benden kalsın diye.
Rakip katledildi.
Tabii bizim Kamil abim aç gözlü biri olduğu için double çekip Allah'ına kavuşuyor.
İki.
Cebo'ylayız.
Takımından biri katledildi.
Cebo yürü lan.
Buraya kadar.
Büyük boss'u burada ben bunu diyorum. Şunları deşek. Burada artık oyun çok uzadığını fark edip oyunu bitirme kararı da aldım vakitlerden. Çünkü yani oyun uzadı ve benim build'imin işlevi tükendi. Şimdi bu sat yeni itemler al dersem de zarara girerim. Yapamayabilirim. Çünkü ne kadar gold var bilmiyorum. Zaten aram bu. Hani ölemiyor. Şey base atamıyorsun. Ölünce anca base atabiliyorsun. O yüzden artık diyorum ki bitirelim. Kule vurmaya gidiyorum da işte kaç kişiler tutuyorlar. Üf kral hemen. Hemen şunları yok ettik.
Bir rakibi katledildi.
O bende nasıl kaldı burada onu da bilmiyorum. Ignite attım herhalde.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Kule arasından çıkmak için Zhonya basmışım.
Rakip katledildi.
Bak vurmuyoruz.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Bak vurmuyoruz iyi. Tabii Fiora Oçu. <laughs> Kral ya. Orada burada W basacağını biliyorum da ya salmışız biz artık oğlum. Öldürürüm büyük boss'u bunu hemen. Bakayım. Evet, can yiyip ölmemiş.
Rakip katledildi.
Bizimkiler de yok etti onu.
Rakip katledildi.
Buradan da oyunu bitiriyoruz herhalde. Karşıda bir Canon doğacak. Ultisi de yok. Tabii işte biz anlayamayız o sıra. Oyun bitiriyoruz. Evet beyler, e, bu videoluk da bu kadardı. Öyle bir eğlencesine maç tekrar izledim. Çünkü elimde maalesef video yoktu. Kusura bakmayın size de. Hani belki bu hoşunuza gitmiştir. Belki yok hani böyle sağda soldan bir şeyler çıkıyor. Bildiğin için konuşma şeklin değişti falan de olabilir. Ama dedim ki elimde video yoktu. Ben de size bu seferlik böyle video çıkardım. Bu tür içeriklerin devamı için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı çok sevinirim kanka. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.